Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Ferdi Tayfur'dan İnsanım İnsan adlı parçayı dinleyeceğiz hep beraber. İyi dinlemeler arkadaşlar.
Sen nasıl dersin ki bekle de sabret, ben bir taş değilim, insanım insan. Sen nasıl
Dersin ki bekle de sabret, ben bir taş değilim, insanım insan. Heves değil canım, sevda bizimki. Bir kalp taşıyorum, insanım insan. Bana etmiştin aşk yeminleri, ne çabuk unuttun mutlu günleri. Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Ben nasıl taşırım, insanım insan. Sen bana etmiştin aşk yeminleri, ne çabuk unuttun
mutlu günleri.
Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Nasıl taşırım, insanım insan.
Arkadaşlar, bu parçayı çok seviyorum ve sizlerle beraber dinlemeyi istedim. Memnun kaldıysanız ne mutlu bana.
Sanma ki başkası yar olur sana. Yoruldu yüreğim
hasretten yana.
Sanma
Sanma ki başkası yar olur sana. Üzme yeter Allah aşkına.
Bir
Bir can taşıyorum, insanım insan. Sen bana etmiştin aşk yeminleri, ne çabuk unuttun mutlu günleri. Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Nasıl taşırım
İnsanım insan. Sen bana etmiştin
aşk yeminleri, ne çabuk unuttun mutlu günleri. Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Ben nasıl taşırım insanım insan. Sen bana etmiştin aşk yeminleri, ne çabuk unuttun mutlu günleri. Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Ben nasıl taşırım insanım insan.
Sen bana etmiştin aşk yeminleri. Ne çabuk unuttun mutlu günleri. Yükledin ömrüme tüm hüzünleri. Ben nasıl taşırım insanım insan.
Evet, şarkımız da burada bitti. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Son bir şey daha. İçtiğimiz sigara Chesterfield. Chesterfield kısa mavi. Bence tadı öbür sigaralardan daha iyi. Mesela Rothmans, Rothmans'ın tadı oldukça berbat. Lark da oldukça berbat. Yani sigaraların bir kısmını tanıtmak istedim. Ben en çok bu sigarayı içiyorum. Chesterfield.
Ya 7,5 lira. Fiyatı da uygun. Parlament veya Marlboro veya Muratti, bu tür sigaralar kalite sigaralar tabi. Tabi onu da içmeye para lazım. Para da olmadığı için biz de fakir sigarası Chesterfield içiyoruz. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar.